Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün yeni haftayı konuşacağız. 6 Aralık haftasını konuşacağız. 6 Aralık 2021. Haritayı incelediğimde bir takım zorlu açıların yanında güzel açıların da olduğunu görüyorum. Şimdi bunlara beraber bakacağız. Ben haritamı da ayarlıyorum. Şimdi burcunuzda Uranüs var. Zaten biliyorsunuz Uranüs'ün Satürn'le bir karesi var. Evet, bu zorlayıcı bir etki. Ama alışkın da olduğunuz bir etki artık, yani son revanşını yapıyor. Tam kesinleşmemiş aslında açı ama tabii ki yine de zorluyor sizi. Ve aynı zamanda Jüpiter'in de Mars'la bir karesi var. Neptün'ün de Güneş'le bir karesi olacak bu hafta. Bir tarihi tekrar kontrol edeyim. Evet, 6 Aralık. Ama aynı zamanda işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili çok mucizevi durumlara da hazır olun derim ben. Çünkü orada bir Venüs, Plüton ve Ay bir arada olacak. Ve bu üçlü Neptün'le ve Mars'la da çok güzel açılar kuruyor. Yani kariyerinizle alakalı gerçekten güzel gelişmeler olabilir diyorum ben. Aynı zamanda Merkür de yayda olacak. Yayın da Neptün'le bir karesi olacak. Dolayısıyla sizin 12. özür dilerim 11. evinizde bir etkileşim var. Yani orada sürprizlere hazır olun derim ben. Zorlanmaların yanında güzel gelişmeler de olabilir görünüyor. Tabii biz aynı zamanda kartlardan da destek alıyoruz biliyorsunuz. Açılar ne olursa olsun önemli olan sizin frekansınız arkadaşlar. Sizin frekansınız düşük olduğunda çok güzel bir açı olsa bile değerlendiremeyebilirsiniz. Dolayısıyla kolektif enerjiye de bakmak gerekir. Şimdi toprak kuşağı, evet, bir parasal bir beklentimiz var. Ve bu konuda çok da umutluyuz gördüğüm kadarıyla. Sadece biraz askıya alınmış gibi görünüyor. Çok da canımı sıkmıyorum diyorsunuz. Evet, maddi sıkıntılar var. Bir takım riskleri alabilecek potansiyeldesiniz. Aynı zamanda toprak dokuntusu. Evet, size gerçekten toplu bir para görünüyor arkadaşlar. Evet, biraz sıkıntılı, biraz beklemeli olacak.
Ama ya iş yerinizden ya da iş kurma konularından dolayı diyelim bir ortaklık da olabilir. Buralardan size bir toplu para görünüyor. Ya da bir iş değiştirme. Bunu bu şekilde de yorumlayabiliriz. İstediğiniz bir iş yeri varsa hani girmek istediğiniz, bu da olabilir arkadaşlar. Bunun yanında siz bu haber geldikten sonra galiba bir şeyleri artık bitiriyorsunuz. Ya çalıştığınız yerden ayrılıyorsunuz, bitiriyorsunuz veya bu iş yerine girdikten sonra bazı borçlarınızı bitiriyorsunuz. Bakın bu da olabilir. Aynı zamanda veya da bu işin gecikmesinden dolayı vazgeçiyorsunuz ve bir şekilde bitiriyorsunuz. Yani bir bitiş söz konusu. Bu askıda kalan duruma bayağı öfkelenmiş görünüyorsunuz. Fakat beklediğinize değecek görünüyor. Bakın çok güzel destekleriniz var. <clears throat> Muazzam destekleriniz var. Parasal sıkıntılarınızı bitirdiğinizi müjdeleyebilirim size. Çok güzel bir fırsat geliyor size. Mükemmel diyebileceğim bir açılım oldu. Sizin bu yeni girişiminizden dolayı bazı kişiler huzursuz olabilirler. Belki ayrıldığınız yerden gitmenizi istemeyen bir takım kişiler huzursuzluk yaratabilir. Yani huzursuz olabilirler daha doğrusu. Aynı zamanda sizin bu bitireceksiniz dediğim işiniz ya da vazgeçtiğiniz bir durum evde bir takım gerginliklere sebep olabilir. Ama siz düşüncenizden vazgeçmiyorsunuz. Vazgeçmemekte de çok haklısınız. Çünkü mucizevi olaylar yaşanacak diye görüyorum. Umarım hepimize böyle yansısın. Şimdi duygusal hayatımız için bakalım. Hava kralı. Bir takım şeylere içten içe öfkeliyiz. Yani bir sanki dostluk bekliyorum ama gördüğüm şeye bak der gibi bir haliniz var. Partnerinizden, eşinizden hani tam da aradığınız şeyi bulamıyor gibisiniz sanki. Ama karşı tarafta çok dolmuş. Partneriniz size burada gerçekten hayat arkadaşı olmuş arkadaşlar. Yani bir takım fevri kararlarınızdan dolayı ilişkinize zarar verebilirsiniz. Yani ani öfke patlamaları, stresli konuşmalar, bu tür şeylerden uzak durun derim ben.
İlişkinizle alakalı yeni bir evreye geçiş diyebileceğim bir durum var. Belki bir krizin ardından yeni bir karar alacaksınız. Partneri olan arkadaşlarım tabii ki. Ve aynı zamanda askıda kalan durumlarınızla alakalı, eğer ilişkinizde şu da olsaydı dediğiniz bir durum varsa bunun önünde engeller varmış. Ama bu engeller artık bitiyor arkadaşlar. Yani partnerinizin de sizi sevdiğini görüyorum ben. Bakın eş kartlar çıktı zaten. Tabii partneri olan arkadaşlarım. Partneriniz aynı zamanda size içindeki her şeyi söylemiyor. Sıkıntılı bir durumdan geçiyorsunuz. Dolayısıyla sanki size her şeyi söylemiyor. Ketum bir karakter olsa gerek. Aynı zamanda burada yatağın kartı çıktı. Bu yeni evreye geçiş kısmında bir takım zorlanmalar var. Aile içinde yaşadığınız bir takım durumlar olabilir. Mecbur kaldığınız durumlar olabilir. Aynı şekilde siz mecbur kaldığınız için partneriniz de bu durumu yaşamak zorunda olabilir arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey hissettim. Dolayısıyla aynı şekilde bu karşı taraf için de geçerli. Belki sizin partneriniz bazı durumları yaşamak zorunda. Hani ev, aile konularında sizinle ilişkisi durumunda bazı şeylere mecbur kalıyor. Dolayısıyla siz de aynı şeyleri yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Ama bir türlü tam konuşulmuyor. Çünkü çözüm yok. İşte bu konu artık çözüme ulaşacak görünüyor arkadaşlar. Bakın siz bu problemi çözeceksiniz. Yani öyle bir fırsat gelecek ki, yani Tanrı katından diyebileceğim bir fırsatla karşılaşacaksınız. Ve bu beraberliğiniz eğer bu ay tutulmasında kesin olarak bitmediyse daha çok uzun yıllar bitmeyecek demektir. Şimdi partneri olmayan arkadaşlarım için, gönlü boş olan arkadaşlarım için bakalım. Çok güzel bir karşılaşma. <laughs> Ve şöyle göstermek isterim size. Kişi kartlarının gelmesi. Yani dişil enerjimiz için zaten güneş kartı şöyle. Burada yeni bir fırsatı gösteriyor. Eril enerji için tanıdığı, bildiği bir dişil karakter. Ama dişil enerji için de ilk defa karşılaşacağı, belki de hiç dikkatini çekmemiş bir karakter yolda görünüyor arkadaşlar.
Bakın çok güzel. Sizi evliliğe kadar taşıyacak bir durum. Belki dişil enerjinin etrafında, kafasında bir takım kuruntular, kötü enerjiler olabilir. Buna çok aldırış etmemenizi tavsiye ederim size. Çünkü çok hayırlı bir kapı görünüyor. Gerçek bir aşk yaşamaya hazır mısınız boğa burçları? Çok güzel çıktı. Bu haftalık bu kadar açılımımız. Yeni haftada tekrar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.